Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen modu oynayacağız. Ve yanımızda ortağımız var, görüyorsunuz yeni ortağımız. altı seviye yaptık hemen ilk günden. Yanında Pektaş var. Onunla birlikte bir bomba takımı atacağız. Yeni mod biliyorsunuz zaten. Hemen şuradan başlayalım. Dur dur, biri geldi. Başka var mı gelecek?
Çalalım mı?
Başlayalım o zaman. Hemen giriş yaptı zaten. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Tabi videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ben şu anda ilk defa oynuyorum. Şu anda biz bombayı imha edeceğiz. Şu an sesimizi açalım.
Bunu kapanmıyor. Tamam, keşke kapanmadı. Keleş sus.
Onlar aya vurmaz.
Video çekiyoruz, video çekiyoruz, sus. Video çekiyoruz.
Ah, gördüm. Vurma lan vurma. Can kitim yok.
Aziz abi gel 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 sana basalım.
Birini indirdim.
Gel gel dur dur dur.
Bana da basar mı ca?
Tabii sana da bileyim mi?
Çok iyi. bir sıfır bomba.
Lan bomba mı? Bomba bizde değil. Ya silahım gidiyor ya, ben bir sürü alsam.
Şuradan şu ikisini alıyorum ben. Bir de şunu alıyorum.
Bir de şöyle şey
Burada ne var? Difüzyon penseler ne la?
öyle şey yapıyorsun, bombayı daha rahat imha edebiliyorsun galiba. Ben bunu bilirim.
İşte bomba takımı hazır.
Keşke diğer ortası olsaydı. Ama çalı. Çalılar kurtarabiliyor musun?
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ben bakayım adamlar B'ye gitmedi. A'dalar o zaman. A'ya gelecekler.
Hayır gelemezler.
Niye gelemesinler?
Hayır ben tutuyorum. Aa bomba kuruldu. Sus sus.
Aa, B'deler mi?
Evet koş koş koş.
<clears throat> Adamı gördüm bekle.
Kuruldu. Allah Allah Allah.
Adam nerede?
Hadi abi sen yapma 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 yapma.
Patladı mı yerde?
Hayır, sen beni kurtar, sen beni kurtar, çabuk, sen beni kurtar. Bombayı imha et.
Bizim adam nerede lan? Penseyi kimse almadı mı?
Hayır, yine de imha edebiliyoruz. Ve biz kazandık. Beni koruyun kadına. Evet, zaten bombayı imha ettiğin zaman zafer bizim olur.
Ha? Tamamdır.
Buna da bot çıktı ya.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tekrardan hatırlatayım.
Evet, bombayı ben alayım. Ne alsam ne alsam.
Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sağ altta gördüğünüz Instagram hesaplarını. Bombayı ben alıyorum lan.
Ben alayım mı?
Tamam sen al o zaman. Yok ben kurayım. Hiç kurmadım. İlk defa deneyeceğim ben. Dur bir sefer ben kurayım.
O zaman Aziz abi onu. Aziz abi kapacaklar, kapacaklar.
Ondan önce alacağım, korkma abi.
Şöyle koy, şöyle şöyle. Ha, adam çaldı.
Allah belanı versin şerefsiz ya. Atlan o bombayı.
Atma.
Atlan o bombayı dedi.
Ben alsaydım belki atardım da o atmaz.
Gördüm adamı. Bayılttım. Aa, arkamdan geldi şerefsiz ya. Kimdir bu?
Lan şerefsiz! Hadi şerefsiz sensin lan! Lan namussuz!
Arkadaşlar diğer challenge'da Cuma'ya hazırlarım, onda challenge yapacağım. Pompalı challenge mı yapayım, sniper challenge mı yapayım? Sence hangisini yapayım lan?
Hı? Nasıl oluyor yani o?
Sadece pompalı veya sadece sniper'la oynayacağım.
Ben de pompa.
Pompalı mı yapayım? Tamam.
Hı hı.
Ama yorum arkadaşlar. Ben de ona göre hazırlayayım.
Ben alayım mı bombayı?
A V M üç, üç lira mı A V M? A V M aldım lan. Şunu da aldık mı tamamdır. Şuradan mı alacağız? Şuraya mı basacağız şuraya?
Hı hı.
Hadi bakalım kim önce alacak?
Hadi be, yine o adam aldı ya.
Allah. O adamda bir imlelik var.
Bombayı ver. Bombayı ver. Bombayı ver, bombayı. Bombayı.
Adam yabancı galiba. Anlamaz seni.
Ama bombayı kurtar ama.
Vurmuyor mu bombayı?
Hı.
Oğlum sen bombayı kullan.
Adamlar burada A'dalar.
Bizim adam ölsün de ben bizim.
Bizim bombacı gitti.
Oğlum ben lotunu ben alırım.
Lan vuramadım.
Sakin ol. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Bombacının bombası alamıyor. Arkadaşlar bomba alınmıyor. Ben saniyesi altı. dokuz saniye mi ne galiba? Ha bomba bendeymiş ya.
Sen de oğlum aldın ya.
Ben alamıyorum tamam.
Şimdi o diğer adamları buldum herhalde. Ezan okunuyor kapat. Arkadaşlar kazandık. Ve videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Ben kaç leş almışım?
Evet birinciyim ben yine.
Bu Pektaş'ın birinci olmasının sebebi bomba şey yaptı ya, imha etti, bir tane de kurdu, o yüzden birinci. Yoksa leşte birinci benim.
Nasıl aldım?
Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu arada kuşun ismini ne koyalım? Yeni ortağımızın ismini ne koyalım? Yorumlara belirtin. Diğer video hangi challenge olsun? Pompalı mı sniper mı? Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bu arada bir hatırlatma yapayım. beş yüz abone özel çekiliş var. Hemen büyüyebilmemiz için çekiliş yapmam lazım. Siz de arkadaşlarınıza yayın arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Şuradan aloğumuzu güçlendirelim ya. Aloğumuz şu anda iki seviye, altı seviye kart alacağım arkadaşlar. Aloğun gücü çok iyi zaten. O yüzden bir altı seviye kartı alalım. Hemen şuradan aloğa basalım.
Yok. Gel bakalım.
É hora do show.
Ee, hafıza parçalarımızı doldurmuşuz zaten ama biz seviye atlatalım. Hadi bakalım.
Agora o bicho vai pegar.
Evet, son seviye az bir şey kaldı. Ne diyoruz? beş metre genişliği olan ve hareketi yani o dokuz saniye boyunca, evet. Hadi dokuz saniye çıkarttık, çok iyi.
Chegou a hora, solta o som.
Alo niye böyle giydirmişim be? Boş ver. Kulağımızı alalım biz. Evet, dediğim gibi beş yüze <clears throat> özel çekiliş yapacağım. Ya tişört veririm ya da bir şey, nasıl diyeyim size, ee, böyle kulaklık falan verebilirim arkadaşlar. Free Fire özel tişört yaptırmayı düşünüyorum. Ona göre beş yüz abone özel. Arkadaşlar dediğim gibi ya tişört yaptıracağım, vereceğim ya da kulaklık vereceğim. Yorumlara bunları yazın arkadaşlar. Yani beş yüz abone özel bir video gelir zaten. Dediğim gibi hangi challenge yapılsın? Bir. İkincisi olarak da yeni ortağımızın ismi ne olsun? İki. Ve hala kanalıma abone değilsen abone olmayı unutma. beş yüz aboneye özel çekiliş için de hemen sayfanda paylaş bizi. Hadi görüşürüz. İyi günler.